Saha içinde kalan, öz eleştiri yapan bir teknik direktörden beklediğim cümleler. Yani Abdullah Avcı gibi koşu mesafeleri geyiği yapmadı. Efendim Mourinho gibi seyrettiği maçın dışında bir maçın hayalini kurup onu anlatmadı. Efendim hakemle ilgili saçma sapan yorumlara girmedi. Yani en azından Mourinho olsaydı işte o verilmeyen gol üzerinden bambaşka bir hikaye anlatırdı. İşte karambolde direkten dönen topla falan anlatıp biz zaten 5 atacaktık diyebilirdi. Bunları yapmadı. İlk maçı iyi futbol oynamadı Fenerbahçe bence ama önemli bir galibiyet aldı. Ki hoca da zaten bugün edindiğim bilgilere göre futbolcularla konuşmuş. Hani bu tempo kabul edebileceğim bir şey değil diyor. Dokunuşlar gelecektir ama biliyorsunuz çarşamba günü bir Alanya maçı oynanacak. O maç Fenerbahçe için zorlu bir mücadele. Çünkü statü gereği oynatamayacağı yeni transferler var.
Evet, o konu da var. Hemen onu da ekrana yansıtalım. Mehmet Ali Hocam ona değindik. Nasıl bir kadroyla çıkacak? Fenerbahçe yeni transferleriyle çıkamıyor. Eksikleri neler? Onları Rahmi hazırladı. Evet, eksikler yani çıkamayacağı oyuncular ve sakatlıklarla çıkamayacağı oyuncuları yaptık. Alanya kadrosunda olmayacak oyuncular. Ederson, Edson o yanlış olmuş. Kerem, Asensio, Nene. Semedo sakat, Becao sakat, Jhon Duran sakat, Mert Hakan sakat. Yani bunlarsız bir kadro yaptık. Hemen onu da bir ekrana alalım. Mehmet Ali Hocam değindi. Bizim muhtemel kadromuz bu şekilde. Varsa sizin de fikirleriniz, hani bu şunun yerine bu olabilir.
Muhtemelen bir okuyabilir misiniz?
Bununla çık.
Benim gözlerim o kadar sağlıklı değil, göremiyorum.
Tamam. Kalede İrfan Can, Oosterwolde, Skriniar, stoper, sağ bek Mert Müldür, sol bek Archie Brown, önlerinde Fred İsmail, onun önünde Talisca, sağ kanatta Szymański, sol kanatta Oğuz Aydın, en önde En-Nesyri.
Mecbur. Evet, burada problem yok. Yani sahaya çıkacak kadroda problem yok ama işte kulübede kim var? Yani hocanın alternatifleri zayıf.
Kulübede evet.
Çünkü şimdi biliyorsunuz takımdan ayrılan oyuncular var. İşte Livakovic, Djiku'ydu, Yusuf'tu. Yani gelenler var, gidenler var.
Ama şöyle stoperde bakalım hocam.
Gelenleri
Kalem kalem gidelim. Mesela stoperde şey var şu anda.
Çağlar var.
Çağlar var. Hadi oraya bir tane yedek yaptık. Sağ bekte kim?
Çağlar var. Yok. Sağ bekte yok.
Sağ bek yok değil mi? Yok. Semedo olmadığı için.
Sol bekte yok. Sağ bekte yok. Ortada Bartu var. Bartu var ortada.
Evet.
İleride de Cenk'le İrfan görünüyor.
İrfan Can var.
Evet.
İrfan Can da şey oynayabilir belki ama hani sağ kanat değil de Szymański'yi orta sahada 8 oynatırım dedi ya.
Çok.
Belki İsmail'i daha böyle geride tutup Szymański'yi Fred'in yanına koyup İrfan Can yapabilir.
Hı hı. Ya işte problem bu zaten.
Talisca'sı.
Yani öyle mi olsun böyle mi olsun?
Evet.
Yani elinde çok alternatif bir kadro olmayacak hocanın.
Evet.
Öyle bir sıkıntı var.
Evet.